Sayın Başkanlar, sevgili konuklar, değerli işçi arkadaşlarım, hepinizi Haber İş Birliği Şube adına selamlıyorum. Sevgili arkadaşlar, Türk İş'in bu hale gelmesinde öncelikle kendimin sorumlu olduğunu düşünüyorum. Buradaki arkadaşların hepsinin sorumlu olduğunu düşünüyorum. Merkez yöneticilerinin hepsinin sorumlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizler seçtik, gönderdik ve takip etmedik. Yakalarından yapışmadık, bıraktık. Başkan halleder diye düşündük. Onun için bugünlere geldik. Hepiniz biliyorsunuz. Şu anda 500 binin üzerinde Türkiye'de sendikalı işçi sayısı var. 12 binin üzerinde de çalışan, üreten işçi kardeşimiz var. Biz güç birliği olarak, biz şubeler, sendika merkezleri olarak, işçiler olarak bu 500 bini nasıl 12 binlere çıkartacağız? Yarın iş yerimize döndüğümüzde hangi iş kolunu örgütlemeye, hangi iş kolunu sendikalı yapmaya çalışacağız? Bunlarla ilgili güç birliğinin önünde bir planı programı olması gerekir diye düşünüyorum. Kıdem tazminatlarına karşı taşeronlaştırmaya, esnek çalışmaya, sendikal örgütlülüğün önündeki engellerin kaldırılmasına karşı bugün önümüzde net, yarın şunları şunları yapacağız, bir ay sonra, 5 ay sonra şunları yapacağız diye önümüzde hedeflerimiz olması gerekir diye düşünüyorum. Bir eksik olarak görüyorum. Kıdem tazminatlarına karşı şarteli indireceğiz. Kesinlikle doğrudur, katılıyoruz ama nasıl indireceğiz? Bunun örgütlülüğünün şu andan itibaren nasıl başlattık, nasıl yapıyoruz? Bunların bence tartışılıp konuşulması gerekir diye düşünüyorum. Türk İş Kongresi'nde seçiliriz ya da seçilmez çok önemli değil. Ama seçilemezsek Türk İş Kongresi'nden sonra bir Türk İş yönetimi gibi nasıl çalışmalarımızı sürdüreceğiz? İşçilerin karşısında nasıl duracağız? Bunlar çok önemlidir diye düşünüyorum. İstanbul İşçi Sendikaları Şubeler Platformu olarak Güç Birliği'nin almış olduğu bütün kararları iş yerlerimizde, kendi iş kolumuzda arkadaşlarımıza ulaştırmaya çalışıyoruz. Bunları hayata geçirmek için elimizden gelen bütün çabayı sarf etmek istiyoruz. 2821-22 sayılı sendikalar yasası gündemimizde. Buna karşı Güç Birliği'nin kesinlikle alternatif bir yasa teklifi oluşturması gerekir diye düşünüyorum. Demokratik anayasa tartışmaları gündemde. Güç Birliği'nin buna karşı sendikaların ve işçilerin düşüncesini belirten bir anayasa teklifinin elimizde olması gerekir. İş yerlerinden bunları onaylatıp hükümete, meclise bunu taşımamız gerekir diye düşünüyorum. Güç Birliği'ni önemsiyoruz. İş yerlerimizde tartışıyoruz. Bundan sonra da takipçisi olacağız. Seçilir seçilmez ama bundan sonra takipçisi olacağız. Şu andan itibaren kolay gelsin, başarılar diliyorum. Kazanan biz olacağız diye düşünüyorum.